Sen abi oldun artık oğlum. Bak. Mazlum, mazlum bebek ameliyat oldu geldi. Gördün mü? O daha bebek oynuyor bak. Bak bak. Bak.
Ayağına dikkat et oğlum.
Bak o, o tam oyuncağında o daha bebek. Gördün mü Periz, Mıncırım? Sen abi oldun. Mazlum bebek daha. Kardeş o. Gördün mü? Demirhan nerede?
Burada.
He? Demirhan. Gel gel bak. Sen onu yapar bunu yapar diyorsun. Gel de şeye bak bak bak. Na- nasıl merakla izliyor bak. <laughs>
Dur ayağa takıldı. Dur. Dur ayağa takıldı dur.
Bak bak.
Dur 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 dur. Dur.
İkisi önce bir koklaştılar Demirhan. Geldi. <laughs> Şurada geldiler.
Garip nerede?
Garip şeyde.
Garip yuvada.
Geldiler bir koklaştı. Demirhan şurada senin yatağın yanında. Şey bir bunu bir şey yapacaktı kendinden. Şöyle yaptı bir. <laughs> Yaptı önce. Kardeş oğlum kardeş korkma dedim değil mi Mıncır? Oynuyor bak o daha bebek oğlum kardeş. Sen abi oldun. Ya benim oğlum abi oldu. Sen de böyle bebektin değil mi oğlum? Küçücük bebektin. Sen büyüdün abi oldun. Bak sana mazlum kardeş geldi Mıncır. Sen ma Mıncır Demirbaş, bu Mazlum Demirbaş. Tesadüfe bak ikisi de ismi M ile başlıyor. <laughs> Kardeş oldukları oradan belli. <laughs> Mazlum. Ma Mazlum. Sen de oynayacak mısın Mıncır? Ah. Mıncır.
Mın, yalnız garip mıncır bak dikkat et ona ayağı ameliyat.
Mıncır rahattır bak ayağı, ayağı acıyor. Mıncır. Ne güzel oynuyorlar, oynuyor gördün mü kardeşi?